Alptuğ bak seni nereye getirdim. Hadi gel kaydını yaptıralım. Hadi gel bakalım şimdi senin kaydını yaptıralım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız? Merhaba.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Yakışıklı getirdiniz galiba. Hoş geldiniz. Kaç doğumluydu yakışıklı?
iki bin on sekiz doğum.
iki bin on sekiz doğumlu. Her cumartesi, pazar günü saat on iki buçukta senin antrenmanın var, tamam mı? Sporcumuzun şu anda kaydı gerçekleşti. İsterseniz bugün antrenmana girebilir, katılabilir. Sporcumuzu isterseniz sahaya alalım. Artık.
Katılmak ister misin? Hadi gel.
Hoş geldin tekrardan.
Bak burada arkadaşların hep futbol oynuyor. Hocam da orada, yanına git, tamam mı? Nasıldı Alptuğ? Eğitim beğendin mi? Evet.
Arkadaşlarımla çok güzel futbol oynadım.
Hadi gidelim.